Yardım ediyorlar.
Günde 3 kere kullanacak en fazla. Bu ağrı kesici günde en fazla 3 kere kullanacak. Bu da antibiyotik günde 3 kere. Bunu ama bitirene kadar kullanacaksın.
Saya kira dengan budak. I press his back.
Kau boleh cakap sikit ya?
Nanti X-ray dia. Digital X-ray. Cakap Melayu tak apa.
Contoh-contoh.
Malezya'dan geldik. Biz burada şey olarak bu Malezya Sahra Hastanesi kumandan olarak görevliyim ben burada. 10 Şubat'ta Gaziantep'te iki uçakla beraber geldik buraya. Oradan otobüsle geldik. 11 Şubat'ta bu hastane kurmaya başladık. 2 gün, 3 gün içinde tamamladık. İşte ondan itibaren hani başladık bizim görevimiz burada. İşte bizim laboratuvar, kan laboratuvarımız. Toplam 110 kişiyiz. Bizim uzmanımız genel cerrahi var, ortopedik var, kadın doğumcu var, çocukluk var, dişçimiz var. İşte ve biz ve ameliyat yapılacak elemanlar, takımlarımız var. Yani. Şimdi Çelikhan'da orijinal 25 yataklı hastanesi var burada ama şimdi şu anda durum çok hasar gördü. Yani emniyetsiz bir şekilde giremeyiz orada. Onun için biz burada onun yerine halka hizmet vermek için 6 hafta veya belki daha uzun bir süre burada kalacağız. Yani. 2-3 gün içinde bayağı 160 kişiden fazla tedaviye gördük onları. Baktık. Acil hastalar Malatya Hastane oraya gönderdik biz.
İlaçlar var. İlaçlar biz getirdik Malezya'dan. Eğer yoksa biz Adıyaman Hastaneden ilaç alabiliriz. Onlar çok yardımcı oluyorlar.
Hear very well like past before earthquake.
Okay, so how many days he can hear very well?
Ya nasıl böyle bir büyük bir deprem hiç görmedim. İlk defa böyle bir büyük bir deprem gördük. Yani Allah yardımcımız olsun.
About what is going on, we immediately prepare ourselves and to be sent here. And then I'm among the first one to reach here, and we immediately establish this hospital to help Turkish people.
Duydukları anda direkt hazırlanıp her şeylerini toparlayıp buraya gelmişler Türkiye vatandaşlarına yardım etmek için. Görev direkt hani oradaki her şeyi bırakıp hiç düşünmeden buraya gelip bu çadırı Sahra Hastanesi'ni kurduklarını söylüyor.
Because before this, we don't have any like this. They give us so much like clothing and also heater, which is help us a lot to operate this hospital.
Okay. Türkiye insanının çok kibar ve yardımsever olduğunu söylüyor. Biz buraya onlara yardım etmek için geldik ama onlar da bize yardım ettiler diyor. Bu çadırı kurarken çok yardımcı oldular. Bazı kıyafet konusunda yardımcı oldular. Isınma konusunda Türk halkı çok yardımcı oldu bize diye açıkladı.
We are really eager to help. We are happy to be here to help, but somehow we don't really see a lot of patient. Everything was about settled down here. So,
This was sometimes been hard, but this was sometimes been hard because lots of patients.
pardon? Yes.
Yeah. Burada olmaktan mutlu olduklarını söylüyorlar. Bazen çok fazla hasta geliyor, tüm yataklar doluyor.
So they just translate in Turkey.
Yine de onlara yardım etmekten çok mutlu olduklarını söylüyor.
Anything?